Halk hikayeleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Nesilden nesile sözlü olarak aktarılır. Doğru, sözlü bir şekilde aktarılır. Oluştuğu toplumun yaşam biçimini ve hayata bakışını gösterir. Doğru. Zaman zaman olağanüstü olay ve durumlara yer verilir. Doğru. Nazım nesir karışık olarak söylenir. Yani konuşmalar özellikle nazım şeklinde, şiir şeklindedir. Olayın anlatıldığı yer ise düz yazı şeklindedir, karışıktır. Ama hikayenin sonunda okuyucuya bir öğüt verilir. Bu ancak fabıllarda görülen bir özelliktir. Halk hikayesinde yoktur. Cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi halk hikayelerinin masaldan ayrılan yönlerinden değildir? Kişiler ve mekanların gerçekliği söz konusudur. Halk hikayelerinde kişi ve mekanların gerçekliği vardır ama masallarda bazen hiç olmayan yerler varmış gibi gösterilebilir mekan olarak. Halkın yaşam biçimini ve kültürünü yansıtır. Doğru. Böyle bir şey masallarda yoktur. Dev, cadı, peri gibi hayali yaratıklar yoktur. Masallarda vardır, halk hikayelerinde yoktur. Nazım nesir karışık söylenir. Masallar düz yazı şeklinde yazılırken halk hikayelerinde hem şiir hem düz yazı karışıktır. İyiler her zaman kazanır, kötüler cezalandırılır. Bu masalın bir özelliğidir. Halk hikayesinin değil. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada açıklaması yapılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ali etrafında gelişen olayların işlendiği hikayelerdir. Şekil bakımından nazım, nesir veya nazım nesir karışık oluşturulur. Bu hikayelerde Hazreti Ali örnek kahraman, cengaver tipini temsil etmektedir. Olağanüstü ögelerinde yer aldığı bu hikayelerde Müslüman ve Müslüman olmayan toplulukların savaşları konu edinilir. Baktığımız zaman nazım, nesir ya da karışık bir şekilde yazılıyor. Ama en önemlisi şurada Hazreti Ali etrafında gelişen olayların olması bizi Cenkname'ye götürür ve bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parça Kerem ile Aslı hikayesinin hangi bölümünden alınmıştır? Kerem'in Aslı'dan başkasına bakmadığını gören Hasene Hanım, Kerem ile Aslı'yı evlendirmeye karar verir. Kızını Kerem'e yar etmemeye ahdetmiş olan keşiş, Aslı'ya son düğmesine kadar çözüldükten sonra tekrar iliklenen bir gömlek giydirir.
Kerem bunun üzerine öyle ateşli bir ah çeker ki yanıp kül olur. Aslı Kerem'in dağılan küllerini saçıyla toplarken ona da bir kıvılcım sıçrar ve o da kül olur. İki sevgilinin ancak külleri birbirine kavuşur. Bu bir halk hikayesidir. Fasıl, döşeme, sonuç, dua ve efsane var. Kerem ile Aslı'nın bu hikayesine baktığımız zaman olayın sonunu anlatıyor bize, değil mi? İşte Aslı ölür, Kerem de aynı şekilde onunla birlikte ölür ve külleri ancak birbirine kavuşur. Kendileri kavuşamaz şekliyle sonuç bölümüdür ve bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçadan halk hikayeleri ile ilgili olarak özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Kerem yola revan olup giderken Elmalı Dağı'na geldiler. Kerem Sofu'ya, bu dağı bilir misin? Buna Elmalı Dağı derler. Eğlen bir türkü söyleyeyim de öyle gidelim deyip bakalım ne söyledi. Aldı Kerem, gel gidelim Sofu kardeş, bugün Aslım göç eylemiş. Ben ağlarım sen ağlama, bugün Aslım göç eylemiş. Elmalı Dağ'dan aşmıştır, parmak dereden geçmiştir, Kayseri'ye ulaşmıştır. Bugün Aslım göç eylemiş. Nazım nesir karışık mıdır? Bakalım. Düz yazı şeklinde yazılan ve şiir şeklinde yazılan yerler var. Hem şiir şeklinde hem de nesir şeklindedir. Doğru. Bir muhakkak olacak. Olağan dışı bir olaya yer verme. Baktığımız zaman her şey burada gayet normaldir. Olağanüstü değildir. Gerçek mekanlarda gerçekleşme. Elmalı Dağı diye bir dağ var ve orada gerçekleşmiş. Doğru. Halkın yaşa- yaşayış biçimini yansıtmaya dair ise bir ifade yoktur. bir ve üçe denk gelebiliriz. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Dede Korkut hikayeleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Destan döneminden halk hikayeciliği dönemine geçişin ilk örnekleridir. Evet, doğru. on üç hikayeden oluşan bu eser halk hikayeciliğine geçiştir. Nazım nesir karışık yazılmış olmaları ve kısa olmaları bu hikayeleri halk hikayelerine yaklaştırır. Halk hikayelerinde de nazım nesir karışıktır, ortak bir özellik. Olaylar ve tasvirler nesirle, karşılıklı konuşmalar nazımla dile getirilir. Olay ve tasvirler düz yazıyla, karşılıklı konuşmalar şiir şeklindedir. Hikayelerde Oğuzların komşu devletlerle ve beyliklerle yaptıkları mücadeleler anlatılır. Olay ve kişilerde masallarda olduğu gibi olağanüstü özellikler görülmez. Burada da vardır olağanüstü özellikler. Mesela burada da e, Azrail ile konuşma vardır. Olağanüstü bir olaydır. Kişilerde de olağanüstü özellikler görülür. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Dede Korkut hikayelerinden alınan bu parçadan hikayelerle ilgili olarak özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Deli Domrul kırk yiğit ile yiyip içip otururken ansızın Azrail çıka geldi. Azrail'i ne çavuş gördü ne kapıcı. Deli Domrul'un görür gözü görmez oldu, tutar eli tutmaz oldu. Dünya alem Deli Domrul'un gözüne karanlık oldu. Çağırıp Deli Domrul söyler, görelim hanım ne söyler, der. Bire ne heybetli bahtiyarsın, kapıcılar seni görmedi, çavuşlar seni duymadı. Benim görür gözlerim görmez oldu, tutar benim ellerim tutmaz oldu. Nazım nesir karışık, burası düz yazı şeklindedir, şurası ise şiir şeklindedir. Nazım nesir karışıktır. Olağanüstü bir olayın gerçekleşmesi, ansızın Azrail'in gelmesi, birinin onu görmemesi, gözlerinin bir anda görmez olması olağanüstü. Yiğitlik konusunun ön planda olduğu, kahramanlığa, yiğitliğe dair bir ifade yoktur. bir ve ikiye ulaşabiliriz. Cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdaki Dede Korkut hikayeleri ile ilgili bilgilerin doğru yanlış değerlendirmelerinden hangisi yanlıştır? Nazım nesir karışık söylenmiştir. Yani karşılıklı konuşmalar nazım şiir şeklinde, olaylar nesir yani düz yazı şeklindedir. Doğru. Ayrıntılar üzerinde durularak okuyucuya geniş bilgiler sunar. Ayrıntılı bir şey söz konusu değildir. Yanlış olması doğru. Olağan dışı güçlere ve olaylara yer vermesi bakımından destanlara benzer. Bu kısmıyla doğrudur. Cümle içi kafiyeler, cümle sonunda seciler, deyimler bulunur. Evet, deyimler, seciler, kafiyeler vardır. Dili oldukça açık ve anlaşılırdır. Yabancı sözcükler yok denecek kadar azdır. Yanlış demiş ama doğru olması lazım. Dili anlaşılırdır. Yabancı sözcüklere yer verilmemiştir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Mesnevilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Divan edebiyatı nazım biçimidir. A A, B B, C C şeklinde her beyit kendi arasında kafiyelidir. Abartıya ve olağanüstü olay ve durumlara yer verilir. Aşk, tasavvuf, kahramanlık gibi konularda yazılır. Beyitler arası anlam bütünlüğü vardır bu şekilde olduğu gibi. Hem kafiyelenişi hem de anlam bütünlüğü vardır ama sanat yapma kaygısı yoktur. Öğreticilik ön plandadır demiş ama herhangi bir öğreticilik yoktur. Çünkü hikaye ve roman bizim edebiyatımızda yokken biz bu isteğimizi mesnevilerden, halk hikayelerinden karşılıyorduk. Onlarda öğreticilik yoktur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eseridir. Doğru, ilk mesnevimiz budur. Beş mesneviden oluşan eserlere Hamse denir. Doğru. Alişir Nevai, Taşlıcalı Yahya, Nefi, Nevizade Atayi, Nergisi ve Lami Hamse sahibi şairlerdir. Alişir Nevai ilk özellikle Taşlıcalı Yahya, Nevizade Atayi, Nergisi, Lami Hamse sahibidir ama Nefi Hamse sahibi değildir. O kasidede önemli bir sanatçıdır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.